Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Piccolo Mondi'nin tanıtımını yapacağız size arkadaşlar. Bunu yeni aldık.
Evet, giyinme odam değil mi?
Evet. Giyinme odam.
Evet, herkese merhaba. Evet, bakın kızımın da dediği gibi.
Çantası falan da var. Bir sürü.
Evet, Piccolo Mondi giyinme odamı tanıtacağız şimdi sizlere.
Evet. Evet, şuradan bir de açmayı unutmayacağız.
Bakın bu şekilde içinde değişik kıyafetleri var.
Evet, doğru. Evet, aynası bile var.
Giysileri var.
Çok güzel.
Aynası var. Evet, şimdi bakalım şöyle kutumuzun içeriğine. Bakın arka tarafı bu şekilde.
Evet, şöyle de bir burası.
Burada da bu şekilde görünüyor.
Şurası da çok iyi bir yer ya. Çok güzel aslında değil mi arkadaşlar? Benimki de aynısı.
Evet, şöyle kutumuzun içeriği bu şekilde bakalım.
Evet, şöyle küçük. Evet, şöyle her şey vardır umarım.
Evet, burada gösteriyor bakın aksesuarları.
Evet, aksesuarları.
Gardırop var, ayna var, kıyafet standı var, elbise var, el çantası var, çanta var, etek var, yelek var, cep telefonu var ve askı var.
Bir de ayakkabılar var. İki tane. Evet, evet. Onları giy. Evet.
Bu şekilde marka Piccolo Mondi giyinme odası. Bunun başka çeşitleri de vardı değil mi kızım?
Evet, doğru.
Hangileri vardı?
Mutfak vardı, bir de doktor veteriner vardı.
Veteriner vardı.
Evet. Şimdi evet.
Ama biz bunu beğendik çünkü bunda kıyafetlerini falan değiştirebiliyorsun.
Evet, bunda çünkü çok şey var.
Evet, kıyafet değiştirebiliyorsun en azından.
Bir de aşçı mutfakta daha çok şeyler vardı ama arkadaşlar bunda da daha çok şey var.
Şimdi
Hem bunda kız bile var. Diğerinde de vardı.
evet, şimdi açalım.
Dur baba, istersen ben de yardım edeyim. Çok zormuş gerçekten açması babiş.
Dur, evet.
İstersen şuradan açalım babiş. Ay, şurası da bantlı değil.
Dur.
Ha, tamam. Açtın mı babiş?
Buradan açamadık.
Ha, doğru.
Dur, bu taraftan deneyelim.
Tamam, deneyelim babiş.
Şuradan. Heh.
Babacığım. Hadi babiş. Oldu mu?
Evet, açmak üzereyiz.
Evet arkadaşlar, Piccolo Mondi'yi açmak için sabırsızlanıyorum. Bunu yeni açacağız. Ama çok seviyorum ya. Bayağı bir sevdim.
Bantı da çok iyi yapıştırmışlar.
Bunu yeni almıştık.
Evet.
Arkadaşlar.
Nihayet bantını açtık.
Tam yeni geldik.
Dur bakalım. Dur, dur, dur.
Aa, baba açılmıyor bu. Heh, açtık Piccolo Mondi'miz.
Evet, açtık.
Arkadaşlar ya çok heyecanlıyım Piccolo Mondi'nin için.
Tamam, açıver.
Ben çıkalım.
Hayır, oradan ekrandan görünmüyor ya, o yüzden. Şöyle.
İnşallah açabiliriz.
Evet, Piccolo Mondi'miz çıktı arkadaşlarımız.
Evet, açtık. Evet, bakın kendi kutusu var değil mi?
Evet.
Giyinme odasının duvarları yani hani bu şekilde zaten oynanıyor.
Kendi kutusu. Evet, duvarları her yeri varmış bu Piccolomoni'nin. Evet, çok iyi bir şey ya bu. Saçları da çok tatlı.
Evet, şimdi içinden aksesuarlarını çıkaracağız.
Bakın saçlarını arkadaşlar bağlamışlar.
Kutumuz da bu şekilde.
Çok tatlış. Bakın elbisesi.
Burada kalabilir.
Askısı.
Hı.
Şimdi açacağız.
Gardırobu var değil mi burada?
Evet evet. Ver bunu.
Oyuncakları falan var.
Şimdi açıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş.
Şimdi alttan şuradan sökeceğiz bazılarını.
<laughs> Bazılarını işte doğru diyor babam. Şimdi gerçekten açmaya çalışıyoruz ama olmadı. Dur şu bontu açalım. Babiş şurada bir bontu açabilir miyim?
Tamam, dur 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 bakalım. Onu ters koymuşlar zaten.
Hadi babiş.
Orada kalabilir aslında. Evet, şunu çıkarttık.
Ama kız buradan gelip bakabilir.
Dur bakalım. Kızı.
Çok tatlış ama baba.
Bunları bantlamışlar. Evet, bantları açacağız buradan.
Evet, altta da bantlar var galiba. Ama alttaki bantlar dursun.
Evet, şu şekilde biraz yırtarak, bir dakika, bir dakika, oradan çıkarma, kopabilir.
Artık kızımız çıkacak.
Dur dur dur.
Dur. Çıktı, bir yerinden çıktı.
Dur bir dakika, dur dur.
Tamam. Kızımızı nasıl çıkaracağız? Aa, buradan çıkıyormuş.
Dikkat ederek, evet, kutumuzu yırtmadan.
Baba şu arasına sıkıştırmışlar bak. Bir yerinden takılabiliyor babiş.
Tamam.
Takması çok kolay ama.
Evet. Bütün bantlarını çıkartıyoruz.
Biraz şöyle yapalım. Ay aman yine aynı işte. Şurada bir tane daha varmış. Nasıl çıkarıyoruz ya şunu? Böyle sanırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok değişik bir şey ama ben de bunu çok sevdim. Aynı ben. Arkadaşlar siz de sevmiştiniz herhalde. Bu videomuzu daha yeni yapıyoruz. Şimdi açmak için çok mutluyum.
Evet, şimdi bütün malzemeler çıkacak herhalde.
Evet kızımızı. Ay evet daha. Ay ayakkabıları da açmış babam.
Hepsi çıkıyor şu an.
Gel kızım bakalım.
Şunları çıkaralım artık. Evet, bunları da çıkarabiliriz. Çantalar. Şu şekilde.
Arkasından ilk önce elbisesini.
Evet, şöyle. Ayakkabılar. Buna da kıyafetleri asacağız.
Aa, çıkıyor Piccolo Mondi kızımız.
Kıyafet standımız.
Evet, bir bacağını çıkardık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. İnanamıyorum. Piccolo Mondi. Artık diğer ayakkabılarını da sana giydireceğiz sonra.
Bu ne?
İstersen şimdi biraz giy dene. Hayır, giymek istemiyorum abla.
Bakalım.
Ben eski şeylerimi giyeceğim. İstersen buna koyabiliriz kıyafetini. Yok yok yok. Yok abla iş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu kadar güzel bir şey alacağımı fark etmemiştim ama çok tatlış değil mi arkadaşlar? Çok sevdim ben bunu arkadaşlar ama bu kadar harika. Dediğiniz gibi değil vallahi, şu etek çok tatlı bir şey.
Evet, şimdi onu açalım o zaman. Onu da bakın burada yine bantını sökmemiz gerekiyor bu taraftan.
Evet, onu açalım. Hı hı. Ay ama çok tatlı ya arkadaşlar.
Evet kızım o kadar çok beğendi ki size de tavsiye ediyor.
Değil mi? Evet, ben çok beğendim. Evet, size de yani tavsiye ediyorum ama o kadar beğendim. Siz de istediğiniz gibi alabilirsiniz Piccolo Mondi'den. Başka tasarımını da istediğiniz gibi alabilirsiniz. Marketlerde bulunca alın böyle isterseniz. Tamam mı arkadaşlar? Cevabınızı bekliyorum.
Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın. Şöyle. Babacığım açamadın mı?
Açmaya çalışıyorum. Bakalım.
Tamam babiş.
Gardırobumuzu da açalım. Evet, açtık galiba.
Evet. Açtık galiba. Bir tane Piccolo Mondi'nin takımına geçiyoruz.
Bakın gardırobumuz da çıktı. Bu da çok güzel bir parça.
Evet. Gardırobumuz çok güzel.
Dur.
Tam gardırop diyemiyorum değil mi arkadaşlar?
Dur bakalım. Dur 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 dur. Dur.
Aa tamam, çıkıyor.
Ha, burası da bantlıymış.
Babiş evet, orası da bantlıymış. Hadi çıkalım. Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım yapalım.
Bir dakika, burası da bantlıymış.
Evet. Ama arkadaşlar tatlış bir şey ama.
Çok bant varmış. Evet.
Tatlış bir şey bu.
Bu da çok tatlış.
Baba sen de beğendin mi?
Ben de çok beğendim.
Ya vallahi çok güzel baba.
Gerçekten.
Göreceğimiz gibi değil arkadaşlar.
Düşündüğünüz gibi değil.
Baba bu nasıl düzeldi?
Hı?
Bu nasıl düzeldi?
Ama ben çıkarıp tekrar düz taktım. O ters takmışlar onu. Şunu da çıkarmaya.
Ama babacığım kız ters de bakabilir değil mi? Aa, buraya koymuşuz. Kız ters de bakabilir değil mi baba?
Hı hı.
Böyle de bakabilir kız. Ama olsun, şimdi arkadaşlar görsün. Böyle yapalım. Değil mi babam? Babacığım teşekkür ederim. Çok tatlı. Bakın arkadaşlar telefonum çok güzel telefonu bir şey.
Evet. Gardırobumuzu da çıkartmış olduk. Ancak bayağı bir bantlamışlar. Evet, şu evimizi düzeltelim.
Zor açabildik arkadaşlar.
Hı. Şunu tekrar düzeltelim şöyle. Heh. Şu şekilde koyalım. Evet, bakın burada askımız mevcut. Askılarını şu şekilde asalım.
Alo. Aa şey arkadaşlar.
Bak askıları var.
Babişim çok güzel oldu.
Bunu da asabilirsin şuraya istersen.
Evet.
Şurada bu kutular buralarda durabilir.
Evet. Eteğimiz de çok tatlıymış galiba. Bu da bunun modası. Değil mi babiş?
Bunu da yine çantaları da buraya asabilirsin istersen.
Hayır babacığım, çantayı oraya asmak istemiyorum.
Tamam.
Olduğu gibi şu rafa koymak istiyorum.
Şu elbiseleri askıya geçirebilirsin bak şöyle.
Tamam babiş.
Şu şekilde.
Tamam baba.
Evet, şöyle tekrar şunu
Ben de şöyle bir... Baba etek yok muydu burada? Ha vardı. Ben koymuşum demek ki. Baba, aa doğru ya.
şu şekilde belki,
Bunları rafa koyalım. Babacığım elbise moda takımlarını ben rafa koyacağım.
evet şu şekilde askıda durabiliyor.
Rafa. Dur babiş. Ay ters takmışsın askıyı. Öbür türlü takacaktık.
Fark etmez.
Çünkü elbise bu tarafa doğru dönmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi Piccolo Mondi'nin üstüne geçiyoruz. Ay aman. Ah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi askıları biraz almak zor.
Evet, kıyafetleri herhalde askılarına takıyorsun.
Evet.
Evet, aynamız da bakın bu şekildeydi. Aynamızı da buraya koyabiliriz. Bu da kıyafet standı. Kıyafet standına da yine giysileri şu şekilde takıp şöyle koyabilirsiniz.
Babiş. Giysileri. Ama
Çantaları, kutularımız da burada. Şu şekilde kutularımızı da buraya koyabiliriz. Şunlar da şurada olabilir.
kutuları ben oraya koymak istemiyorum babiş.
Tamam, istediğin yere koy bakalım.
Alt kata koymak istiyorum. Ama şunları da şu küçük rafa koyacağım.
Şunlar da çantalar. Evet, kızımıza istediğimiz kıyafeti ne yapabiliriz?
Giydirebiliriz.
Giydirebiliriz. Şu an üzerinde bu var. Şuradan bakın çıkabiliyor.
Evet, çıt çıtı varmış.
Şöyle çıt çıtı var şuradan. Şuraya bastırınca, evet şöyle yapınca kıyafet üzerinde sabit kalıyor.
Şunları şöyle güzelce kayalım.
Yine bunun farklı modelleri vardı değil mi? Farklı kız olanlar.
Evet babacığım, evet.
Evet.
Farklı kız olanları da vardı. Hem daha güzel farklı şeyleri de vardı arkadaşlar. Ama çok güzeldi farklı şeyleri, değil mi?
Bu da güzel. Bu daha güzeldi.
Evet, o da güzeldi.
Biz bunu beğendik.
Evet, o da güzel. Ama biz bunu beğendik arkadaşlar.
Evet, şöyle kızımız dik durabiliyor.
Çünkü
Dengesini şöyle ileri geri yaparsanız kafasını.
babacığım yeni ayakkabılarını giydirme, tamam mı?
Evet.
Son bir şey kaldı.
Evet, bunu da koyduk mu bitiyor galiba, az kaldı. Bakın arkadaşlar.
Evet, gardırobumuzu çok güzel ayarladın gerçekten. Aynı zamanda şurada da oynayabilirsiniz. Bakın kendi giyinme odası burası aslında ayarlanmış. Gardırobun yeri burası.
Ay, özür dilerim.
Kutusunda da oynayabilirsiniz. Evet.
Evet. Bitiyor şimdi arkadaşlar.
Evet, gardırobumuzu gerçekten tam anlamıyla doldurduk. Doldurmuş oldu kızım.
Evet, şimdi bunu yavaş yerine koyabiliriz.
Yavaşça dikkat. Dur, yardım edeyim ben sana.
Tamam baba.
Dur bakalım. Şuradan atayım.
Hatta.
Şuraya sıkıştırırsak.
Evet. Ay, kızımız düştü.
Şuraya tam.
Öyle güzelim değil mi arkadaşlar?
Evet, buraya tam sıkıştırdık. Köşeye sıkıştırırsanız bakın sağlam duruyor.
Evet, çok güzel oluyor.
Evet, kıyafet standımızı da oraya koyduk. Evet, işte giyinme odamız bu şekilde.
Evet, her şeyimiz oldu. Şimdi oynayabiliriz arkadaşlar.
Gerçekten güzelmiş, değil mi?
Evet, şimdi oynayabiliriz arkadaşlar.
Evet.
Biraz da oynayalım çünkü size o kadar gösterdik. Mutlu olun. Biraz yani çok tatlı. Ben aslında istiyorum.
Hangisini giydirmek istiyorsun? Onu mu?
Şunu, evet.
Evet, o gerçekten güzel. Evet, askısından çıkarıyoruz öncelikle.
Elbise. Durun, ben artık gideyim bir giyineyim.
Hı hı.
Ay, tutamadım.
Burada giyindirebilirsin. Şurası zaten giyinme odası. Buraya gelsin, giyinsin.
Peki gidiyorum. Gidiyorum. Bana biraz yakın olması gerekiyorlar arkadaşlar. Evet, evet, evet. Ay, ay, şu elbiseyi giyeceğim. <laughs> Evet, kıyafet. Ay, özür dilerim arkadaşlar. Size o kadar endişelendirmek istemedim. Bakın vücuduna bakın. Ay, elbise şeyimizi seçemedik. Ay, özür dilerim. Ayakkabımız. Ben gömleği almak istiyorum.
Ayakkabı da seç bakalım. Önce kıyafetini giydir. Hangisini giydireceğim?
Bunu babacığım.
Bunu mu?
Evet.
Bunu değil mi? Al bunu giydir.
Evet, evet. Bunu da giydireceğim.
Zaten benziyor bununla.
Ayakkabılarını da seçtim.
Çok da farklı değilmiş. Sadece şurasında kırmızı kırmızı şekiller var. Bir de tasarım biraz farklı.
Şunu da biraz koyalım.
O zaman eskisini takıyorum.
Asalım. Evet, tak babacığım.
Hı hı, asalım.
Şunları da alt katına koyabilirsin. Şunları nereye koyalım? Buraya koyalım. Ay, ben kıyafetimi giyeceğim. Ne kadar güzelmiş değil mi arkadaşlar vücudu? Doğru, çok güzelim ben. İyi ki beni alıp giydiriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şöyle giydiriyorsunuz.
Evet, bu askıda daha güzel durdu gerçekten. Şuraya asabiliriz.
Daha güzel durur. Baba baba.
Hı, evet.
Prensesimiz.
Şöyle şuraya doğru göster arkadaşlarına.
Bakın arkadaşlar, çok güzel giydirdim.
Göster, yüzünü göster ön tarafından.
Bakın.
Hı, evet.
Ayakkabılarını da giydirelim.
Çıt çıtını taktın mı?
Takmadım ya. Bak.
Onu da tak. Bastır ver, ben yapayım.
Ben biraz önce yapabilmiştim. Yaptım.
Aa, kolları açıkmış arkadaşlar. Bakın.
Hı.
Ay.
Takıldı mı çıt çıtı?
Ne?
Çıt çıtını taktın mı?
Taktım.
Tamam.
Çok tatlı oldu. Merhaba, ben geldim. Çok tatlı. Ay, çantamı seçememişim. Dur, istersen ben seçeyim. Sen şurada dur. Tatlım.
Buraya koy buraya. Buraya koy, görsünler. Oradan görünmüyor. Ver bakalım.
Tamam babiş.
Hı. Evet bakın. Kızım giydi.
Şunu ister misin? Bu çok tatlı bak.
Bilmiyorum ki. Sor bakalım.
Bu tatlı mı?
Yakışacak galiba. Evet. Onu tak bakalım.
Gel bakalım.
Kolundan geçir. Geçiyor mu?
Geçmiyor galiba. Takar mısın?
Ver bakayım, ben de deneyeyim. Şöyle belki. Hı. Evet. Şu şekilde diğer eline taksak mı? Hı, şöyle tutuyor bakın. Evet.
Evet.
Elinde ona göre yapmışlar bakın. Çantaları da şu şekilde elinde taşıyabiliyor gerçekten. Güzel olmuş.
Şimdi başka bir kıyafet giydirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Biraz yani size de arkadaşlar göstermiş olduk.
Ayakkabısını tam şey yaptın mı? Bakın evet, ayakkabıyı da bakın bunu seçti.
Yaptım.
Topuklu biraz.
Evet, topuklu.
Şu şekilde.
Şöyle ayakta durabiliyor muyum? Bir bakalım isterseniz.
Herhalde biraz zor.
Evet.
Dur bakalım, deneyeyim ben de.
Babiş.
Aa, topuklu olduğu için
Ayakları biraz düz duruyor.
biraz zor duruyor. Evet. Şöyle yaparsak belki. Evet, yok. Heh, <laughs> evet bu şekilde durdu. Biraz zor duruyor tabii topuklu ayakkabılarla.
Evet.
Durması zor. Gerçekte de olduğu gibi. Diğer çantayı da eline taksın mı? Aynı anda.
Şimdi başka bir şeye geçiyoruz arkadaşlar.
Şu ne? Etek mi? Onu giysin.
Evet, etek. Onu giyecek zaten. Şunu yerine koyalım baba. Ben bunu nereden almıştım? Çanta yerinden değil mi? Gel bakalım.
Bak bu şu eteği giysin. Bir de şunu giysin üstüne.
Tamam. Zaten onları giyeceğiz. Başka bir şey kalmadı.
O zaman ben bunu çıkarayım eteği. Sen de diğerini askıdan çıkar.
Hayır hayır. Tamam babiş. Teşekkür ederim.
Evet, etek burada.
Ben şunu alayım.
Üstünden çıkanı da şu standa koyalım bence.
Hı?
Ver bebeği. Kızı ver bana. Ha, sen mi çıkartacaksın?
Dur dur dur. Evet.
Tamam, ben çıkarayım bunu askıdan.
Hayır hayır hayır. Az al babiş.
Ver. Onu askıya asalım o zaman.
Bunu koyalım şimdilik. Sonra giydireceğiz arkadaşlar. Bakın böyle de oldu. Değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Moda altında da etek.
Biraz şu ortada yap da görsünler.
Evet. Şimdi bu elbisemizi ona asalım. Sonra videomuz bitmiş olacak galiba arkadaşlar. Sonra zaten başka bir şey kalmadı göstermediğimiz.
Ver onu çıt çıtlayalım.
Alıp götür babacığım onu. Evet, şimdi arkadaşlar giyiniyor.
Koyalım.
Sonra da bu.
Şurada da kalabilir hatta. Hatta aynadan da baksın kendisine. Değil mi?
Evet. Ay arkadaşlar şu düştü. Hemen yerine koyuyorum.
Evet, şimdi bunları koyuyoruz buraya. Arkadaşlar böyle gördüğünüz.
Şurada giydirirsen görürler arkadaşlarım da, orada görünmüyor.
Tamam babacığım. Şöyle biraz giydirmesi zormuş arkadaşlar. Size de zor gelebilir, dikkatli olun. Düşmeyin sakın. Biz masada yani sandalyede yapıyoruz da siz de öyle yapabilirsiniz İsterseniz. Şöyle eteğimi, evet eteği giydiriyorum.
Şimdi eteği giydiriyorsun.
Sonra üst, sonra telefonu elimize alıyoruz.
Telefonu da var değil mi?
Evet.
Doğru.
Hiç telefonsuz olur mu?
Telefonsuz olmaz tabii değil mi? Artık telefon, herkesin elinde telefon var.
Evet. Evet. Belki kızımızda da olsun değil mi arkadaşlar?
Evet, annesini babasını arar değil mi?
Evet. Annesini babasını arar. Üstümüzü giydirelim değil mi? Üstsüz hiç olur mu değil mi?
Olmaz tabii.
Eteksiz yakışır, yakışır. Çok yakışır.
Öyle değil, öyle değil. Heh, tamam öyle değil mi?
Evet öyle. Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Bu biraz daha yazlık oldu değil mi?
Evet bu biraz daha.
Hava sıcakken giyer.
Şöyle çıt çıtlar mısın?
Evet, şu şekilde
Evet, şöyle bir çantamız.
kızım giydirdi. Şimdi çıt çıtını yapalım.
Şimdi el çantamızı arkadaşlar takacağız. Bakın ne kadar tatlı ama. Hemen şöyle kendimiz çantamızı da gösterelim.
Evet, bakın çıt çıtını da yaptık.
Evet.
Şu an kıyafetlerimiz sağlam bir şekilde duruyor.
Evet, şu an çok tatlı.
Şimdi aynadan kendisine bakacak.
Çok güzel oldum. Sonra daha da güzelleşeceksin, merak etme.
Evet, kendisini çok beğendi gerçekten de.
Çantası.
Şimdi çantasını takıyoruz tekrar. Bu tarafta yap.
Size de biraz zor gelebilir. Değil mi baba?
Ver ben yardım edeyim. Evet.
Evet.
Onu işte öyle yapmışlar ki çıkmasın diye.
Bir elinde de telefon zor olacak.
Hı. Evet, çantasını şu şekilde. Ver onu da.
Al babiş.
Ver bakalım. Hı, telefonda şöyle bak. Heh, telefon gayet güzel duruyor.
Evet arkadaşlar.
Şöyle. Evet, telefonu da şimdi eline aldı bakın. Çantası da, telefonu da elinde.
Oyunumuz. Evet arkadaşlar. Oyunumuz bu kadardı. Şimdi sizden like atmanızı bekliyorum. Ve sizi çok seviyorum. Sakın bu videomuzu unutmayın. Çok izleyin lütfen. Çok güzel bir video oldu gerçekten. Sizi öpüyorum.
Evet.
Öpücükler veriyorum.
Evet. Videomuz burada sona erdi. Piccolo Mondi giyinme odasını tanıttık sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımızı izlemeyi, abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı. Evet.
Yorumlara yazalım.
Yorumlara yazalım bence de. Babam doğru söylüyor.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.